Metalin e, sula, değişik sularda hangi sürelerde paslandığını izlemek için bir deney yapacağız. Örneğin burada market suyu var, pH'ı sekiz nokta sekiz olan, alkali suyumuz var, pH'ı on olan, antioksidan aynı zamanda e, hidrojeni bol sudur. Burada da evlerde bulunan ters osmoz arıtma cihazından çıkan pH'ı altı altı buçuk aralığında olan e, saf suyumuz var. Saf diyecek kadar temiz bir sudur. Bu çivileri bu şişelerin içine atacağız. Kaç günde hangisi e, ne derecede paslandığını göreceğiz. Öncelikle pH'larımızı kırmızı lahana suyuyla gözlemleyelim. Örneğin pH'ı altı olan suyu, yani evdeki arıtma cihazlarında bulunan suyu bir miktar bardağa döküyorum. Burada alkali suyumuz, bundan da bir miktar bardağa döküyoruz. Bu arada alkali suyu e, iyonizer makinesinden elde edebiliriz. Çok kuvvetli minerallerden de elde edebiliriz. Ben bu pH on suyu Bioserra'nın minerallerinden elde ettim. Ee, burada da sekiz nokta sekiz olan market suyumuz. Bu kırmızı lahana suyunun hangi rengi alacağına bakacağız. Bir miktar arıtma cihazına döküyoruz. Bir miktar alkali suyumuza, bir miktar da market suyumuza döküyoruz. Evet, gördüğünüz gibi mor, yeşil ve mavi. Bu renkler kırmızı lahananın rengine göre internetten bakabilirsiniz. Bu altı pH, e, bu suyumuz altı pH, hemen hemen altı olduğunu gösterir. Bu e, dokuz buçuk on pH'li olduğunu gösterir. Bu da yaklaşık sekiz sekiz buçuk olduğunu gösterir. Market suyunda da sekiz buçuk, sekiz nokta sekiz yazıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bu çivilerimizi sulara teker teker atalım.
Evet. Çivileri attık. Olacak. iki üç gün sonra sonucu tekrar göreceğiz. Evet, bakalım şimdi metallerimizde ne gibi değişiklikler oldu. Yaklaşık iki buçuk üç gün civarında oldu. Arıtma cihazımızdan çıkan suyumuzun suyumuzdaki çiviye bakalım. Alkali suyumuzdaki çiviye bakalım. Bu da sekiz nokta sekiz olan market suyumuz. Evet, şimdi hangi sudan çıkan metal ne kadar paslanmış ona bakacağız. Onu inceleyeceğiz. Şöyle alkali sudan pH'ı on olan sudan çıkan çiviye bakalım şöyle. Evet, bir kısmı siyah, bir kısmı parlak kalmış. Yani e, paslanma olarak biraz az paslanmış. Bazı yerlere beyaz kalmış. Asidik sudan e, yani evlerdeki arıtma cihazından çıkan pH'ı altı olan suya bakıyoruz. Gördüğünüz gibi tamamı siyah. Komple pas içinde kalmış. Aynı zamanda oksidan bir su olduğu için e, çiviyi her tarafını pas içinde bırakmış. Burada market suyumuza bakıyoruz. sekiz nokta sekiz pH'lı. Bu da hemen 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 alkali suya yakın gibi ama alkali sudan daha çok paslanmış. Bundaki lekeler daha az. Ama bundaki leke, e, bundaki parlak yüzeyler daha çok olduğunu görüyoruz.
Yani e, antioksidan bir su olduğunu gösterir alkali suyumuzun. E, bu da vücuttaki oksidan olan bölgeleri temizlemeyi daha kolay sağlar. E, antioksidan bir su içmiş oluruz. pH'ı e, profesörler, uzmanlar bu yüzden pH'ı yüksek sular tercih edin diyorlar. E, pH'ı yüksek suyun aynı zamanda antioksidan su olacağını da unutmayalım.